Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Meryem. Bu yayınımızda Almanya'nın gündemine göz atıyoruz. Bugün dört Temmuz iki bin yirmi beş. İşte karşınızda öne çıkan haberler. Hazırsanız başlayalım. Almanya'da güvenlik konuları gündemin ön sıralarında yer almaya devam ediyor. Spiegel'in haberine göre Almanya'nın en yüksek afet yönetimi yetkilisi vatandaşları acil durumlara daha hazırlıklı olmaya davet ediyor. Özellikle içme suyu ve kuru gıda gibi temel ihtiyaçlarını stoklamaları öneriliyor. Ayrıca her evde bir acil durum çantası, yani İngilizce adıyla Bug Out Bag bulunması gerektiği belirtiliyor. Bu çantada ilaçlar, kırılmaz fenerler ve kişisel belgelerin kopyaları gibi temel ihtiyaçların yer alması tavsiye ediliyor. Görünen o ki Almanya artan doğal afet risklerine karşı vatandaşlarını hazırlıklı olmaya çağırıyor. Bir başka önemli haber ise Amerika'dan. Spiegel ve Deutsche Welle'nin haberlerine göre Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump yeni bütçe yasasıyla derin tartışmalara yol açmış durumda. Bu yasa gelir düzeyi yüksek kesimler için trilyonlarca dolarlık vergi indirimini öngörüyor. Oysa uzun vadede bu durum Trump'ın temel seçmen kitlesi olan orta ve alt gelir gruplarını olumsuz etkileyebilir. Almanya'da bu gelişme Trump'ın ekonomik politikalarının hem Amerika'da hem de uluslararası arenada nasıl yankı bulacağı yönünden ilgiyle takip ediliyor. Hükümetin Afganistan politikasına gelecek olursak Almanya İçişleri Bakanı, Taliban ile doğrudan görüşme yapılmasını savunarak mevcut arabuluculuk sisteminin uzun vadeli bir çözüm olamayacağını belirtti. Bu politikanın özellikle göçmenlerin sınır dışı işlemleri üzerindeki etkileri tartışılıyor. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung bu meseleyi kapsamlı bir şekilde ele almış. Görünen o ki Almanya göç politikalarını daha istikrarlı bir zemine oturtmak istiyor. Böyle bir yaklaşımın ülke içindeki toplumsal dengelere nasıl yansıyacağı merak konusu. Toplumun dikkatini çeken bir diğer başlık ise gençlerin alkol tüketimine yönelik yeni tartışmalar. Deutsche Welle'nin haberine göre Alman halkının neredeyse üçte ikisi gençlerin alkol tüketimine daha sıkı denetim getirilmesini destekliyor. Sağlık Bakanlarının da aynı görüşte olduğu belirtiliyor. Almanya gibi bira kültürüyle özdeşleşmiş bir ülkede böylesi bir değişimin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği konusu herkesin gündeminde. Ve son olarak Almanya'daki göçmenlerin durumu bir kez daha manşetlerde. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung'un ortak haberine göre Almanya'ya göç eden pek çok kişi fırsatlar ve istikrar arayışıyla ülkeye geliyor. Ancak bir kısmı dışlanmış hissettiklerini belirterek başka ülkelere gitmeyi düşünmeye başlıyor. Uzmanlara göre göçmenlerin topluma tam anlamıyla dahil edilebilmesi için sadece politikalarda değil, toplumsal algılarda da köklü bir değişim gerekiyor.
Almanya'nın göçmenlere yönelik yaklaşımının ekonomik ve sosyal açıdan nasıl şekilleneceği ise zamanla netleşecek. Evet sevgili dinleyiciler, bugünkü Almanya gündem turumuzun sonuna geldik. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.